60 dakika devam ederken stüdyoda konuğum blockchain ve kripto para eğitmeni Devrim Danyal var. Hoş geldiniz yayına.
Sevgili Ecem, merhabalar, yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki Bitcoin tarafında neler olacak, neler bitecek merak ediliyor. Bir aşağıya geldik. Sonrasında biraz Fed beklentileriyle beraber orada işte başkanın değişebilme ihtimali, Kevin Hassett isminin öne çıkması, faiz indirimleri artar mı derken yukarıya attı. 90 bin üzerine geldik ama tabii zirveden uzaktayız. Dolayısıyla ne olur ne biter.
Ben de bir iki isim eklemiş olayım. Öncelikle New York'un Fed Başkanı John Williams, ardından da San Francisco'nun Başkanı Mary Daly. İkisi de pozitif açıklamalar yaparak faizin yükselmesi süreci içerisinde bence bu yükselme kavramına birazcık daha artı pozitif değerde katkıda bulunmuş oldular ve bu özellikle 82.700'e kadar inmiş olan sistem şu anda 92.700'dü. Bundan 10 dakika önce stüdyoya girmeden önce şu anda 91.700, 91.800'lere kadar inmiş durumda. Her zaman söylüyoruz, Bitcoin esasında volatilite olarak da bir nevi adlandırılıyor, göbek adı olarak, ama bu kadar hızlı seyrediyor olması zaman zaman yeni gelen yatırımcıları da çok fazla tedirgin eder hale gelmeye başladı. Bir de şöyle bir gerçek var. Şu anda 91 bin küsürlerdeyken birisi dese ki ya 82 bin civarlarından aldın mı? O dönemdeki panikle kimse almıyor. Şimdi buradan 100'e çıktığında ya da tekrar 70 bin lira düştüğü zaman bunu biz artık sürekli yaşamaya başladık ve özellikle ne ilk oldu ne de son olacak.
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi belki bundan atıyorum 6 ay önce olsaydı alım daha rahat yapılırdı. Şu anda acaba ayı sezonuna yaklaştık diye bir korku da var sanıyorum. O yüzden de alım yok.
Elbette tabii ki yani bu tip düzeltme mi yoksa ayı sezonuna mı girdik? Peki en önemli ayrımlardan bir tanesi bunu yapamamak. Zaten yapabiliyor olsak herkes ona göre konum alacak. Ama sürecin içerisinde bunu belirleyememek yatırımcıyı tabii ciddi anlamda riske atıyor. Bir, ikincisi de artık bireyselin dışına çıkmaya başladı. Yani tamamen eskiden yani 2023-24'e kadar bu süreçler özellikle Trump gelmeden, Trump başa geçmeden önce çok fazla kurum tarafında değerlendirilmiyordu. Ama ne zaman ki 10 Ocak 2024'te ETF'lerin kabulüyle birlikte kurumlar bu sürecin içerisine girdiler. O andan itibaren konvansiyonel piyasaya daha fazla korele gitmeye başladı. Ama bu düşüşlerden de onu hızlı bir şekilde toparlayamıyor. Mesela Nasdaq, S&P tekrar düştü rakamlara geri gelirken bu rakamlar şu anda Bitcoin için 106 bin civarındaydı düşmeye başladığımızda. Oradan tekrar 106 bin lira kadar gelemedik. Yani o korelasyon toparlama esnasında kriptoları aynı şekilde çalıştırmıyor.
Aynı şekilde çalışmıyor. Özellikle altcoin'lerde. Yani o tarafın yatırımcısı için ne söyleyeceksin? Şimdi ayı sezonuna yaklaştıysak eğer 4 senede bir oluyorsa gerçekten böyle bir döngü, o zaman bu sefer Altcoin boğası yaşamadan biz ayı sezonuna mı gideceğiz? Orada bütün şey değişti mi yani akış?
Bitcoin ayrı, Ethereum ayrı, bir de altcoin'leri ayrı olarak nitelendiriyoruz. Altcoin'i alan pişman, satamayan daha da pişman. Bütün bunların süreci içerisinde de şöyle bir psikoloji var yatırımcıda. Bitcoin aldığı zaman makas çok açık değil. Orada da en önemli nokta o. Yani 100 binden 120 bine gittiği zaman yaklaşık işte %20 civarında bir artışla karşı karşıya gelirken 1 dolarlık aldığı bir şey 2 dolar olduğu zaman %100 üzerine koyacağını, o hissiyatı, o heyecanı da satın almış oluyor. Ve altcoin'lere de bence akış en önemli bu taraftan gerçekleşiyor. Ki sadece altcoin'ler değil, geçtiğimiz bir dönemde biliyorsunuz saniyeler içerisinde yükselip bu pump and dump dedikleri mantığın içerisindeki meme coin'ler çok gündemdeydi.
Hı.
Bir anda böyle parlayıp birilerine zarar yazıp diğerlerini zengin eden süreçlerden de geçtik. O andan itibaren de özellikle
Musk füze atardı, yükselirdi, Dogecoin yükselirdi.
evet, Dogecoin için konuşabiliyoruz. Şimdi bütün bunların hepsini toparladığımız zaman bireysel yatırımcı da birazcık küstü sürecin içerisine. Tabii ki kurumlar geldiği zaman o balinalar eskiden büyük balinalar olarak yer alırken, yani 1000 Bitcoin ve üzerinde sahip olanlar şu anda onlar bile küçük kalmaya başladılar koskoca kurumların yanında.
Peki ne yapsın altcoin yatırımcısı şu noktadan sonra?
Altcoin yatırımcıları birazcık daha teknik, birazcık daha temel analiz üzerinde rakamlara bakıyor olmalılar ki bu süreçte ciddi anlamda bir zararlarını en azından telafi edebilsinler. Panikle satış yapmaları bence yapabilecekleri en sıkıntılı süreç. Yükseldiği zaman satmayıp da onu o parayla, o panikle paraya çevirmeye çalıştıklarında önemli bir gol yemiş oluyorlar diyelim kaba tabiriyle. Ama sürecin içerisinde de bütün bunları topladığınızda altcoin yatırımcıları tamamen birazcık da oradaki iştahlarının risk tarafındaki şey dengelemeliler, düzenlemeliler. Çünkü bugün satıp yarın paraya döndüklerinde tekrar fırsat bulduklarında tekrar o tarafa giriyorlar. Çünkü öbür taraf o kadar fazla makas aralığında açıklıkta bir getiri sağlamıyor. Yani bunun da temel prensibi bu. Biz ne kadar burada şunu yapın bunu yapın desek de o altcoin'in yatırım getirisi çok daha iştah kabartıyor diyebiliriz.
Peki çok kısa Fed'in faiz indirimleri fiyatlamaları dahil mi şu anda diye sorayım.
Şu anda işte demin başta söylediğimiz iki tane süreç onu 92 bin dolara kadar attı.
Hı.
Buradan işte 100 bine, 95 önce 98 sonra 100 bine kadar gidişini bekleyeceğiz.
Peki bir yandan da JP Morgan'la MicroStrategy arasında bir gerginlik var. MicroStrategy'nin adını sıkça duyuyoruz Bitcoin alımlarından. Dolayısıyla o tarafta neler oluyor?
Birazcık geri saracak olursak 10 Nisan civarında bu Trump tarifeleri açıklama süreci içerisinde ciddi anlamda bir düşüş görmüştük. Sonra o düşüşten toparlandık ve 6 Ekim'e geldiğimiz zaman, yani şeyde çok geçmişte değil en yüksek zaman dilimi, 6 Ekim'e geldiğimizde biz en yüksek değer olan 126 bin doları görmüştük Bitcoin için. Sonrasında da 10 Kasım'da tekrar bir sıkıntı oldu. Özür dilerim, 10 Ekim'de tekrar bir sıkıntı oldu ve Trump Çin tarafında Çin lideri Xi ile görüşme sürecinde tarifeleri biliyorsunuz yükselteceğini söylemişti. Orada da ciddi anlamda bir düşüş oldu. O gün bir şey daha oldu. JP Morgan onu tekrar ısıtıp önümüze getirdi. O neydi? MSCI adını vermiş olduğumuz endeks belirleyici, dünyanın en büyük endeks belirleyicilerinden bir tanesi. Şöyle bir rapor yayınladı. Dedi ki kendi şirket içerisinde yapmış olduğu yatırımlar %50'den daha fazla kriptoya sahip olan şirketleri tekrar değerlendirsek mi acaba? Bunun ana amacı da tamamen onların bir şirket yapısı içerisinde fona daha yakın olmaya başladığını söylediğinde bu endekslerden dışarıya çıkartabilmekti. 10 Ekim itibariyle böyle bir rapor yayınlamıştı. Sonrasında JP Morgan bunu geçtiğimiz günlerde ayın 20'si civarında tekrar ısıtıp önümüze sürdüğünde esas önemli olan farklı bir şey gündeme geldi. Bu en çok MicroStrategy'yi etkiliyordu. Çünkü elinde yaklaşık 650 bin civarında Bitcoin var. Ve endekslerin içerisinde bulunduğu sürede bu MicroStrategy'nin hissesini alan çok fazla şirket ve yatırımcı var. Şimdi bu özellikle MSCI'nin söylemiş olduğu mantık ne anlam ifade ediyor? 31'ine kadar bir kere görüş alacaklar. 31 Aralık'a kadar ve sonrasında da bunun bu endekslerden çıkıp çıkmayacağına dair kararı 15 Ocak'ta verecekler. Eğer endeksten çıkartırsa MSCI MicroStrategy bu sürecin içerisinde elbette MicroStrategy'nin hisseleri düşmeye başlayacak. MicroStrategy'nin hisseleri düşmeye başlarsa elindeki en çok bulundurmuş olduğu 650 bin Bitcoin'den ne yazık ki satışlar yapmaya başlayacak ve bu da yüksek montanlı olmaya başlar ise eğer o zaman Bitcoin fiyatını aşağı düşürür hale gelmeye başlayacak. Burada da tabii bu JP Morgan'ın karşısında da hemen MicroStrategy'nin sahibi, strateji firmasının sahibi Michael Saylor da açıklamalar yaptı. Dedi ki bizim o endekslerin içerisinde yer almamıza gerek yok. Biz artı game changer olarak, oyun değiştirici olarak bu sürecin içerisinde zaten normal bir standart şirketin yaptığından farklı bir şekilde kripto varlıklar üzerinde bunu genişletmeye çalışan yeni bir model uyguluyoruz dedi. Ve ardından da bu şirketimizin sadece kripto varlık olarak sakladığı şeyler değil, biz 500 milyon dolarlık bir yazılım firması olarak da hayatımıza devam ediyoruz. Bizi çok etkilemez dedi ama sonuçta karşı karşıya getirmiş oldu.
Takip edeceğiz. Devrim
GoDaddy has the perfect hosting plan for any website.
Ve bir diğer konuğumuzla devam edeceğiz. Et fiyatları üzerine konuşacağız. Sıkça gündeme geliyor.